Türkiye kalite ve eşitliği ön planda tutan bir eğitim stratejisine sahip değil. Bu tespit eğitim reformu girişimine ait. Bu yıla ilişkin eğitim izleme raporu çok çarpıcı veriler içeriyor sevgili seyirciler. Eğitimdeki değişim gayretleri, strateji eksikliği ve uygulamadaki sorunlar, sorunlar yüzünden eğitim sistemimiz sek- sekteye uğruyor.
Türkiye'de eğitim stratejisine yönelik tartışmalar devam ediyor. Sorunlara bütüncül bir yaklaşım geliştirilmemesi ve uygulamadaki hatalar değişim gayretlerine darbe vuruyor. Eğitim reformlarının maliyetinin nasıl karşılanacağı da belirsizliğini koruyor. Eğitim Reformu Girişimi iki bin on bir yılına ilişkin Türkiye'nin eğitim izleme raporunu tamamladı. Raporda öncelikle okul öncesi eğitimin yaygınlaştırılmasında görülen yavaşlamaya dikkat çekiliyor. Okul öncesi eğitimin dört artı dört artı dört yasasıyla zorunlu eğitim kapsamına alınmamış olması kaçırılmış bir fırsat olarak yorumlanıyor. Raporda seçmeli din dersleriyle ilgili olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın her tür ayrımcı yaklaşıma sıfır tolerans göstermesi gerektiği de vurgulanıyor. Özel gereksinimli çocukların eğitime erişimiyle ilgili bulgular da raporda yer alıyor. Kaynaştırma eğitimine erişim genel olarak artmakla birlikte kız çocuklarının eşitsizliklerle karşı karşıya kaldığı uyarısında bulunuluyor. Eğitimde etkili bir dönüşüm için her öğrenciye bir tablet verilmesinin tek başına yeterli olmayacağına da dikkat çekiliyor. Raporda az deneyimli kentli öğretmenlerin doğu illerinde görevlendirilmesinin öğretim süreçlerinin aksamasına neden olabildiği tespiti de yapılıyor.
Dünya gündemine gelelim.